Selam herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Hakan, tanımayanlar için. Bugünkü videomuzun konusu dropshipping, fakat Türkiye'de yapılan dropshipping'den bahsedeceğim. Ya da genel olarak e-ticaret mağazalarından bahsedeceğim. Türkiye'de dropshipping denildiğinde ilk akla AliExpress geliyor. AliExpress'ten bir ürünü satın alıyorsun. Avrupa ya da Amerika'da satışını yapıyorsun. Genel olarak dünyada bu bu şekilde. Ama dropshipping iş modeli ürünün sadece AliExpress'ten satın alınarak Avrupa'da ya da Amerika'da satıldığı bir iş modeli değil. Daha önceden söylemiştim bunu bazı videolarımda. Dropshipping'i Türkiye içerisinde de yapabilirsiniz. Türkiye'de dropshipping yapmanın ya da bir e-ticaret mağazası kurmanın birçok avantajları var. Aynı zamanda dezavantajları da var. Ama avantajlarına baktığımızda iş modeli olarak enteresan bir iş modeli olduğunu görüyoruz. Öncelikle Türkiye'deki bazı avantajlardan bahsedeceğim. En büyük avantaj Türkiye'de birçok pazarın henüz domine edilmemiş olması. Birçok pazar içerisinde spesifik mağazalar bulunmuyor. Türkiye pazarlarında genel olarak gitti gidiyor, hepsi burada, Trendyol ya da Çiçek Sepeti tarzında platformlar var. Bunlara marketplace diyoruz. Ama bunlar hiçbir zaman spesifik bir mağazanın önüne geçemezler. Düzgün yapılmış bir S E O mağazası her zaman bu mağazaların önüne geçebilir çok basit bir şekilde. Bunun nasıl yapıldığını bilirsiniz. Neden dropshipping yapılmıyor Türkiye'de? Bunun sebebi çok basit aslında. Çünkü eğer Çin'den dropshipping yaparsanız, özellikle Çin'den alırsanız, yani AliExpress'ten alırsanız bu ürünü Türkiye'de satmanız zor olur. Öncelikle kargo süresinden dolayı Türkiye'de genel olarak kapıda kargo yöntemleri kullanılıyor. Bu birinci sebep olabilir dezavantaj olarak. İkinci dezavantaj ise AliExpress'ten bir ürün satın aldığınızda Türkiye'de satmak istediğinizde üzerine yeterli marj koyamıyorsunuz. Bu da ikinci dezavantajlardan bir tanesi. Fakat Türkiye dünya sıralamasına baktığımızda birçok ürünün tedarikçisini bulabileceğiniz ülkeler arasında bulunuyor. Birazdan iki tane sektörü Türkiye üzerinde analiz yapacağız ve neler yapabiliriz, hangi fırsatlar var bunları göstermek istiyorum. Bunu göstermeden önce Türkiye'deki tedarikçileri nasıl bulabiliriz, onlara nasıl ulaşabiliriz onu göstereyim. Çok basit bir şekilde direkt Alibaba üzerinde onları bulabiliriz. Alibaba platformuna geldiğinizde belli başlı ülkeleri görebilirsiniz. Dünyanın bütün ülkeleri yok. Toplasak şurada on beş tane ülke var. Bunların arasında Türkiye'de bulunmakta ve Türkiye ilk top beşte bulunuyor. Bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Üstüne tıkladığınızda Türkiye'de bulunan bütün tedarikçileri, Alibaba'da yazılan yani kayıtlı olan tedarikçileri, Alibaba'ya kayıtlı olmayan tedarikçileri bulamazsınız ama size zaten geniş bir yelpaze veriyor, geniş bir alan veriyor. Bu tedarikçilere bakarak bir fikir sahibi olabilirsiniz. Türkiye'de neler satabilirsiniz? Tedarikçinize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Baktığımızda dediğim gibi yelpazenin geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Seçenek çok. Enteresan olduğunu düşündüğünüz bazı sektörlerin analizini yapabilirsiniz sonradan. Mesela ben bir iki tane sektörle ilgili analiz yaptım. Sarmaş'a geldim. İlk olarak aklıma bilezik geldi. Neden bilezik? Çünkü bilezik Maliyeti düşük olan bir ürün. Belki toptan satın almak isteyebilirsiniz. Toptan almak isterseniz bu tarz ürünleri aynı zamanda Alibaba üzerinde de bulabilirsiniz. Türkiye'de de bulabilirsiniz. Bilezikle ilgili bir analiz yaptığımızda SEMrush'ta karşımıza enteresan sonuçlar çıkıyor. Ana anahtar kelimemiz bilezik. Bilezik kelimesiyle ne kadar arama yapılıyor Türkiye'de, önce ona bakıyoruz. Baktığımızda toplam dört milyon üzerinde arama yapıldığını görüyoruz. Çok büyük bir potansiyel, çok büyük bir arama hacmi. Ama biz bu arama hacmi arasında hangi ürünü alabiliriz, hangi anahtar kelime üzerinden ilerleyebiliriz diye düşündüğümüzde bizim ihtiyacımız olan hangi anahtar kelime üzerinde mağaza kurabiliriz, bunu anlamaya çalışıyoruz. Hemen gözüme çarpan şurada Ajda bilezik var. Ajda bilezik diye bir arama yaptığımızda Google üzerinde ilk karşımıza çıkan platform Trendyol oluyor. Bu güzel bir haber. Demek ki bu ürünü direkt satan spesifik bir mağaza yok. İkinci sırada bir kuyumcu var. Muhtemelen bizim direkt rakibimiz bu olacak. Eğer biz bu anahtar kelime üzerinden bir mağaza kurarsak bir inceleyelim mağazayı, ne kadar ürünü var ona bakalım. Ben daha önceden gelip bakmıştım. Toplamda ortalama yüze yakın ürün var bu mağaza içerisinde. Sadece bu ürünlerle bu anahtar kelime üzerinde bu mağaza sıra başı olabiliyor. Yani Google'ın ilk üç sırasına girebiliyor. İkinci sırada görmüştük. Şu anlama geliyor. Eğer siz bu anahtar kelime üzerinde bir mağaza kuracaksınız, ilk yapmanız gereken bu ürünün tedarikçilerini tespit etmek Türkiye'de. E, İlla ki vardır. Çünkü Türkiye kuyumcuların bol olduğu ülkelerden bir tanesi ve bununla alakalı birçok tedarikçi bulmanız mümkün. Birçok imalatçı bulmanız mümkün. Dropshipping yaptığınızı söylemenize gerek yok. Çünkü dropshipping denildiğinde negatif bir algı oluşuyor Türkiye'de. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar. Halbuki siz onlar için bir fırsatsınız. Onun ürünü alıp satmaya çalışacaksınız. Bu şekilde kendinizi anlatabilirsiniz. Ürünü sürekli satın alacağınızı söyleyebilirsiniz ve ürün satıldıktan sonra onların müşteriye yollamasını isteyebilirsiniz. Ya da ürünü direkt olarak kendi adresinize aldıktan sonra müşteriye kendiniz kargolayabilirsiniz. Bu daha sağlıklı olabilir. Çünkü bu tarz ürünler pahalı ürünler. Bu bir alternatif. Bu şekilde bir sektör belirleyerek tedarikçisiyle anlaşarak o sektör üzerinde bir e-ticaret mağazası kurmanız gerekiyor. O kadar basit. Tek yapmanız gereken o mağazaya o anahtar kelimeyi, mesela bir daha bakalım. Neredeydi o? Ajda bilezik. Ayda ortalama altmış bin arama var. Çok enteresan bir arama hacmi ve zorluk derecesi yok. Yani bu anahtar kelime ile çalışan spesifik mağazalar yok. Bu anlama geliyor. Genel olarak içine baktığımızda buna bağlı olarak birçok farklı anahtar kelimeler de tespit edeceğiz. Yani bu aranan hacim kaba bir hacim. Bunun yanına diğerlerini de kattığınızda bu arama hacmi çok daha yüksek olacak. Baktığımızda başka birçok anahtar kelime görebiliyoruz. Bu anahtar kelimeleri de topladığımızda toplam arama hacminin seksen binlere kadar çıktığını görüyoruz. Ve e, ilk sıralarda, yani bu anahtar kelimeyi içinde bulunduran ürünleri satan mağazaları gördüğümüzde ilk sırada Trendyol'u görüyoruz. Sonra hepsi burada oluyor. Sonra kuyumcular var. Bir de bilezikçi var. İşte bizim rakiplerimiz bunlar olabilir ama ilk sıralarda Zaten Trendyol'u gördüğümüzde, hepsi burada olduğunu gördüğümüzde bunun bizim için bir fırsat olduğunu anlayabiliriz. Başka bir örnek daha göstermek istiyorum. Gene başka bir anahtar kelime üzerinden arama yaptım Semrush'ta. Nazar boncuğu. Nazar boncuğu Türkiye'de çok fazla bulunan ve çok fazla satın alınan ürünlerden bir tanesi. Gene maliyeti düşük olan ürünlerden bir tanesi. Arama volümüne baktığımızda toplam arama volümü hacmi yüz yirmi altı bin. Tabii bu yüz yirmi altı bin içerisinde işe yaramayacak birçok anahtar kelime var. Bizim işimize yarayan anahtar kelimeleri tespit edeceğiz. Nazar boncuğu adına bir mağaza kurabiliriz. Bununla ilgili bir spesifik mağaza yok. Nazar boncuğu bileklik. Bu satabileceğimiz, satın alabilecek ürünlerden bir tanesi. Mesela bununla ilgili bir koleksiyon yapabiliriz mağazamız içerisinde. Sadece bu anahtar kelimeyle yapılan arama hacmi ortalama on bin. Zorluk derecesi çok zor değil. Ortalama otuzlarda. Hemen altında nazar boncuklu kolye var. Bu da insanların satın almak istediği ürünlerden bir tanesi ve arama hacmi sekiz bin ve zorluk derecesi yirminin altında, yeşillerde olduğunu görüyorsunuz. Ve buna benzer başka ürünler de tespit edilebilir. Bu ürünün de tedarikçisini Türkiye'de bulabilirsiniz. Hatta bu ürünün tedarikçisini Türkiye'de bulamazsanız bile Alibaba'dan da bulabilirsiniz. Belki daha ucuza da bulabilirsiniz. Dropshipping yapmak yerine ufak bir sermaye ile toptan alabilirsiniz. Belli varyasyonları, mesela nazar boncukla alakalı bileklikleri ya da kolyeleri toptan alabilirsiniz. Bir seferde bin tane iki bin tane almanıza gerek yok. Bütçenizin size müsaade ettiği şekilde elli tane yüz tane satın alıp onları stokladıktan sonra satıldıkça kendiniz kargo yapabilirsiniz. Ya da Türkiye'deki bir tedarikçiyle de anlaşabilirsiniz. Bundan önceki örnekte yaptığımız gibi onunla anlaşarak dropshipping yaptığınızı söylemeden e-ticaret mağazası yaptığınızı ve ileride bu ürünü sürekli satacağınızı söyleyebilirsiniz. Ve bununla ilgili birçok tedarikçiyi de Türkiye'de bulabilirsiniz. Baktığımızda böyle bir pazarın boş olduğunu görebiliyoruz. Mesela şu bileklikle ilgili anahtar kelimeye bir bakalım. Bu ürünü satan ilk mağazalar kimler? Ben tahmin ediyorum ki sadece bu ürünü satan spesifik bir Türkiye'de mağaza yok. Bu mağaza siz olabilirsiniz mesela. Baktığımızda ilk sırada gene Trendyol var. Hepsi burada var. Gülerler var. Bu şekilde devam ediyor. Bunlar bu ürünlerin satıldığı genel marketplace platformları. Ama siz böyle bir anahtar kelime üzerine bir spesifik mağaza kurarak kısa bir zaman içerisinde ilk sırayı alabilirsiniz ve bu ürünü satabilirsiniz. Tek yapmanız gereken tedarikçisini bulmak. Bütçeniz varsa toptan alabilirsiniz. Dropshipping yapmak yerine bir e-ticaret mağazası olur. Standart bir e-ticaret mağazası olur. Sonra o mağazayı anahtar kelimede ilk sıraya getirmek ve birileri bu anahtar kelimeyle arama yaptığında ortalama on bin kişi ve genel olarak nazar boncuğu dediğimizde ortalama otuz bin kırk bin kişi, yapmanız gereken bu insanları mağazanıza getirmek. O insanları mağazanıza getirdiğinizde bu ürünleri rahatlıkla satabilirsiniz. Deminki örneğe tekrar geri dönmek istiyorum. Bir tane rakibimiz var demiştim. Sizin sadece bu ürünü sattığınızı düşünelim. Siz spesifik bir mağazasınız. Onlar genel bir mağaza ve bu mağaza içerisindeki koleksiyonda, bu ürünün satıldığı koleksiyonda yetmiş altı tane ürün var toplamda. Düşünün ki siz buraya üç yüz tane ürün koyuyorsunuz. Ve sadece bu ürünü satan bir mağazasınız. O zaman Google sizi alıyor, ilk sıralara getiriyor.
Google için önemli olan herhangi bir anahtar kelimeyle bir arama yapıldığında o aramanın karşılığını verebilecek en doğru sonuçları kullanıcılara göstermek. Yani insanlar bu anahtar kelimeyle bir arama yapıyorlarsa genel bir mağaza göstermektense spesifik bir mağaza göstermeyi tercih eder, eğer o spesifik mağaza doğru bir şekilde hazırlanmış ise. Şimdi size örnek bir mağaza göstereceğim ve göstereceğim mağaza Fransa'da hazırlanmış bir mağaza. Dropshipping mağazası olarak hazırlanıyor. Çok basit bir ürün satıyorlar, bilezik satıyorlar ve belli bir zaman sonra o mağazayı markalaştırıyorlar. Stok yapmaya başlıyorlar. Ürünleri satın alıyorlar. Muhtemelen Çin'den satın alıyorlar. Kendileri hazırlıyorlar ve müşterilere yolluyorlar. Siz de o şekilde bir mağaza kurabilirsiniz. Mağazamız bu. İsmi jepto nokta france. Ürün olarak sadece bu ürünü satıyorlar. Bilezik satıyorlar. Farklı taşlara ait bilezikleri satıyorlar. Onyx bilezikleri var. İşte şifalı düşündüğümüz taşlara ait bilezikleri yapmışlar. Bu mağaza önce bir dropshipping mağazası olarak hazırlanıyor. Tamamen S E O bazında hazırlanıyor. S E O üzerinden hazırlanıyor. Çok yüksek trafikler alıyor ilk kurulduğu dönemlerde. Çünkü bir aralar ben bu e, mağazayı incelemeye almıştım. Ben de bu tarz bir ürün markası yaratmak istiyordum. Sonra bu mağazayı stok yaparak normal standart bir e-ticaret mağazası haline getiriyorlar. Kendi markalarını oluşturuyorlar. Ürünleri direkt olarak tedarikçiden satın alıyorlar. Dediğim gibi muhtemelen Çin'den alıyorlardır. Alibaba'dan alıyorlardır. Taşları alıyorlar. Taşlarla beraber özelleştirdikleri bu kilit için kullandıkları metalleri alıyorlar. İpleri alıyorlar. Kendileri sipariş geldikçe e, bu ürünleri hazırlıyorlar ya da önceden hazırlıyorlar. Ufak bir ekip de kurmuş olabilirler. Çünkü yüksek trafik geliyor bu mağazaya. Müşterilere kendileri yolluyorlar. Bu örnek bir mağaza. Sattıkları ürün çok basit bir ürün. Bu ürünü hazırlamadan önce o anahtar kelime üzerine bir analiz yapıyorlar. Sektörü bir inceliyorlar. Böyle bir boşluğun olduğunu fark ettikleri zaman sektöre giriyorlar. Ürünün üzerine mağazayı kuruyorlar ve belli bir zaman sonra işler istedikleri gibi gittikten sonra da mağazayı marka haline getiriyorlar. Dropshipping yapmak yerine toptan alıyorlar. Hem maliyeti düşürüyorlar. Çünkü toptan aldığınız zaman maliyeti çok daha fazla düşürebilirsiniz. Hem de kendileri yollayarak daha kaliteli bir hizmet verebiliyorlar. Aynı zamanda ürünün satış fiyatına baktığınızda ortalama otuz beş eurodan satıyorlar. Bu ürünlerin maliyeti on euroya geçmiyor arkadaşlar. Şimdi bu mağazanın SEMrush verilerine bakalım. Ne kadar trafik gelmiş ve şu anda ortalama ne kadar trafik geliyor ona bakalım. Mağazanın geçmişine baktığımızda şurada iki bin yirmi birin Ocak ayında kurulmuş. Kurulduktan hemen sonra trafiğin bayağı bir fırladığını görüyoruz. Çünkü mağazayı ben inceledim. S E O bazında çok kaliteli bir mağaza yapmışlar. E, koleksiyonları, e, taslağını ve her şeyini doğru bir şekilde hazırlamışlar. iki bin yirmi birin başında kurulan bu mağaza kısa bir süre içerisinde yüksek bir trafiğe ulaşabiliyor. Yaklaşık beş altı ay sonra iki yüz elli binlik bir trafiğe ulaşıyor. Ve iki bin birin sonunda iki bin yirmi ikinin başlarında üç yüz doksan dört yüz bin trafiğe ulaşabiliyor arkadaşlar. dört yüz bin trafik demek çok büyük bir trafik demek. Şu anki trafiğine baktığımızda Sonra iki bin yirmi ikinin başlarında bir düşüş oluyor. Google'da bazı güncellemeler oldu ve bundan dolayı birçok mağazanın trafiği düştü. Sonra kendini tekrar toparlıyor ve şu anki trafiğine baktığımızda aylık trafiği altmış yetmiş binlerde ve gayet güzel bir trafik. Ve ortalama günde iki bin trafiğin geldiğini gösteriyor bu mağaza ve günde iki bin trafik demek ayda altmış bin yetmiş bin trafik demek, sadece organik olanlar, diğerlerini hesaplamıyorum bile. Ve bu veriler üzerinden ortalama yüzde ikisini aldığınızda dönüşüm oranı olarak ciddi rakamlara ulaştığını anlayabiliyorsunuz. Ortalama üç yıl önce kurulmuş bir dropshipping mağazası, S E O bazında hazırlanmış bir mağaza. Tamamen organik trafikle satış yapıyorlar. Sattıkları ürün de çok enteresan, yüksek marjları var ve bugün bu mağazanın getirisi onlara ciddi rakamlar kazandırıyor. Bu örnek bir mağazaydı. Bu tarz bir mağazayı siz de Türkiye'de kurabilirsiniz. Önemli olan doğru bir ürün tespit etmek ve o ürün üzerine kuracağımız mağazayı Google'un ilk sıralarına getirerek, ilk sayfalarına getirerek o anahtar kelimelerin aranan hacimlerini kendi mağazanıza getirmek. Ondan sonra yapılacaklar detaylar oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Like yaparsanız sevinirim. Abone olmayanlar abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.